Ben Yenice köylüyüm.
Evet. Yenice köyü.
Yeniceköy. Dağda gezerim. Kafama göre takılıyorum. Şeker hastasıyım.
İsim neydi?
Hasan.
Hasan.
Öyle vakit geçiriyorum buralarda.
Nerede şimdi burası neresi?
Burası Cennet Dağı bölümü Bel.
Bel.
Evet. Buraya yani beldeye geçer.
Arka yüz tepe arası.
O arka tarafı eski adı Kurdular. Şimdiki adı Tepe Arası diye geçer. Öyle buralarda vakit geçiriyorum ya işte.
Tüfeğin oğlu mu?
Oğlu. Mert Max.
Mert Max mı?
Evet.
Ne bir şeyler vuruyor mu?
Evet, silah fabrikasında falan çalıştım mı?
Oğlu da.
Üzümlü'de, Kral'da.
Üzümlü'de. Ha.
Orada çalıştım. 40 sene İstanbul'da yaşadım, geldim gittim, dağda yaşıyorum işte.
En güzeli.
Yapacak bir şey yok. En güzeli o. Yani 11 senedir de gezerim dağda.
Yolda kalanlara yardım edersin.
Yolda kalanlar, fanı yananlar, yağı bitenler, karteri patlatanlar, sıkıntıya düşenler, kimisinin arabasını çekeriz yolda kaldım. <laughs> Öyle vakit geçiyor ya, güzel günler işte. Hava temiz.
Hava temiz.
Şükür. Ara sıra böyle çıkarım. Köpekler, tavşan kovalar, seyrederim. Her gün vurmak değil yani.
Ara sıra da bir...
Zamanına göre. 11. ayda başlarım, 1. ayda bırakırım. Zamanına göre. Keyfe keder yani yaptığım işler. Onun akabine bir şey yapmıyorum.
Kaç nüfus var köyde? Köyde kaç nüfus var?
Köyde 100 kişi falan var ama nüfus yüksek köyün de hepsi dışarıda.
İstanbul'da mı?
Hepsi İstanbul, İzmir, Ankara, yurt dışı. Yani böyle çalışıyorlar. Herkes işinde gücünde. Eskiden çobancılık yapardık burada biz. Hayvancılık. O da bitti. Herkes doktor oldu.
Ha.
Sanatkar oldu, tüccar oldu. Böyle herkes işine gücüne bakıyor işte. Emekli olanlar benim gibi ya gelir, buralara takılır. <laughs> Ama olay böyle bir şey ya, güzel işte. Yaptık. Elektrik malzeme imalatı yaptık. En sonunda askerden emekli bir albay vardı. Yangın dolapları var ya.
Hı.
Yapar mısınız dedi. Yangın söndürme.
Kırmızı dolaplar.
Hı hı, yaparız tabii dedik ya, biz mesleğimiz kalıpçılık. Yaptık. Fason yaptık. Yığıldı. Ne yapalım, biz kaldık ortada. Yapalım yapalım. Piyasaya bir başladık. Kendi imalatımızı kendimiz başladık yapmaya.
Senin mi bu?
Benim.
Ondan sonra yangın dolabı, yangın tüpü, hortum dolanslı falan. Şu işte hemen hemen 7 aydır Seydişehir Organize Sanayi yerleştik. İstanbul'dan fabrika taşındı. Ha benim işim yok, ben çalışmıyorum artık.
Çocuk falan mı çalışıyor yoksa birader falan?
Çocuklar İstanbul'da da. Büyükçekmece'de, havalanında. Birisi Beylikdüzü'nde Koçtaş'ta çalışıyorlar.
Ha.
Yeğenler burada, birader burada. Aynı devam ediyoruz. Yangın dolap, tüp, 50 kiloluk, 6 kiloluk, 2 kiloluk, 1 litrelik hortum imalatı.
İyi.
Ara sıra da gider bir bakar gezer gelir.
Seydişehir'in nerede fabrika?
Organize değil.
Organize'de mi?
Organize sanayi.
Ha.
Girişte birinci değil ikinci yer. Hem de burası İç Anadolu olun sıra İstanbul'da çalışmak sıkıntılı. Ambar yapıyorsun, bir haftada adamın eline geçir. Burada Mersin, Isparta, Konya, Ankara, Antalya hemen anında kendi arabalarıyla götürürler. Verirler.
Ha.
Da ben de geziyorum işte, yapacak bundan sonra. Yapacak bir şey yok da yok.
Bir şey yok. Tüfeğini alacaksın. Çıkacaksın dağlara.
Aynen öyle ya. 11 yıldır böyleyim diyorum. Bak 2009'da emekli oldum. 2010'da geldim. Nelerle karşılaşıyorum orada? Aklın almaz. İpi kopuk, dürüst insan, odun çalan, avcı, ormancı. <laughs> Beni de gambaz diyorlar.
Ha.
Hatta o arabayı park ettiğimiz yer var ya. Çay demledim. Beyşehir'inkiler geldi, o taraftan gelmişler. Arkadaş açık açık söylüyorum. Sürekli de aklın değil. Ula dayı ol dedim ben dedim 11 yıldır dağda gezerim. Benim işim bu.
Ne için seni şey yapıyorlar?
Ne bileyim yani.
Avcılık yapar değil mi? Avcılık
Odunumu kesiyor diyorlar. Ben köyümde odunumu zaten alırım. Burada niye keseyim? Ne işim olur? Yani gördüler miydi bilmiyorum artık ama insanlar hani herkes görevini yapacak.
yapacak.
O da gelecek, bakacak. Oturduk, demledik çayı orada. Benim yatağım, yorganım arabada, mutfak eşyam. Yat aşağı kalk. Nerede? Canım sıkıldı orada kalırım sabaha kadar. Otururum, yatırım. Çay demliyorum, oturuyorum. Gelene çağırıyorum. Gel çay için, şu için. Öyle geçiyor günler. Kaldırdılar.
Bak bayım.
Oradan aşağı iner şurada.
Kalk, hazır ol sen. Vallahi ya kalk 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 sen hazır ol.
Yani sürpriz.
Demek var bir şeyler ha.
Şu aşağıdan ineceğim.
Oraya mı gidelim?
Yürü bakalım. O aşağıdan, şu kanaldan iner.
Bunun aşağına dolandırırlar, oraya getirirler mi?
Geçiş yerleri. Artık tavşana bağlı.
Tüfeğin şeyini doldursan tüfeğin dolu mu?
İndirirler. Dolu dolu. Ben emniyeti
Onu gayrı bırakmazlar mı?
artık tavşana bağlı. Ya eker. Ha kaybediyorlar ama yine arar bulurlar.
Öyle mi? Vay. İki tane olunca yukarı çıktılar herhalde ha.
Baksana. Bak yukarıda zikzak çizer. Ya buradan sıkıştı. Geçen günü de aldım bundan bir ay evvel. Şu aradan iner.
Oraya mı iniyorlar?
Tavşanın iniş yerleri, kaçış yerleri.
Ha.
İndirir.
Ses kesti.
Yarım saat sonra.